Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Elimde yine güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Gerçekten ağır ve çeyizlik olacak modellerden. Yazmamın kenarını modelime başlamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. İki zincir çekerek tüm yazmalarımı tığlıyorum. Tığlama ile ilgili püf noktalarımı da daha önce 1098 numaralı videoda anlatmıştım. Siz de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarsanız eğer tığlama ile ilgili videomu bulup izleyebilirsiniz. Yazmamın kenarlarını yazmamın içindeki yeşil tonuna uygun Altın Başak 383 numara yeşil ipimle tığladım. Çiçeklerinde de mor gülleri var. Mor güller için Altın Başak 87 numara, Altın Başak 413 numara ve böyle gri tonu için, kahve gri arası bu ton içinde Altın Başak 770 numara kullanacağım. İplerim bu şekilde. Şöyle iplerimi yakından da göstereyim size. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara. 22 numara bir tığ kullanarak bugün modelimi yapacağım. 20, 21, 22 numara tığ kullanarak siz de modelleri, oyalarınızı yapabilirsiniz. Benim elimdeki ucu en ince olan, elimin alışkın olduğu tığ. Bu oyayı yaparken arkadaşlar çiçeklerinde özellikle pipet kullanarak yapacağız. Pipetimi de göstermek istiyorum. Şöyle küçük boy meyve suyu ve sütlerin üzerinde takılı olan pipetten kullanıyorum. İnce bir pipet, çok kalın bir pipet değil. Pratik olsun diye de şu bükülen bölümünü kestim. Şöyle düz olan kısmını kullanacağım. Hemen başlamak istiyorum örneğime. Hızlı bir şekilde modelimize geçelim. İlmeğimizi oluşturalım. Yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra benim verdiğim sayılara göre giderseniz benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Oyanın görüntüsü konusunda şöyle biraz yazmamı yakına çekmek istiyorum. Geldim tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer, hayır ikişer ikişer çıkmıyoruz. Trabzan değil, sık iğne yaparak başlıyorum. 2 tane, 3 tane zincir çektim üstüne. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. Şimdi bu yazmanın üstüne biraz önce de şu altta görünen modeli yapmıştım. Şimdi aklım ona gidiyor biraz. Trabzanımı yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 3 tane zincirimi çektim. Bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Ben çiçek yuvaları arasında bu çimenden 5'er tane yapacağım. 5 tane yaptığımızda ikişer tane de çiçeğimizi tutturmak için kullanıyoruz. Aslında 3'er tane yapmış sayılacağız. Dilediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde yaptık. Bir tane 2, 3 tane zincir çektim. Diğer tığ battıya tutturdum. Şimdi hemen yuvamızı yapalım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Hemen 2, 2 çıkarak trabzanımı yapıyorum. Kirpik yapmadan yine 3 zincir çektim. Tığ battıya döndüm. Yine 3 zincir çekiyorum.
Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan geldim. Bu şekilde oldu. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yönünü döndüm. Boş bıraktığım trabzanımın tepesinden 10 zincirimi tutturuyorum. 1, 2 zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. 10 tane zincirime bir kez dolayıp yuvadan giriyorum. İkişer ikişer çıkarak boyunu çok uzatmadan biraz minik tutarak 16 tane trabzan yapacağım. Şimdi ikinci, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, biraz ip saralım. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane yaptım. Şimdi burada arkadaşlar 2 zincir çektim. Yine aynı yuvaya sık iğne ile tutturdum. Burayı tamamladıktan sonra 3 zincirle yine tığ battıya dönüyorum. Çiçek yuvamız burası olacak ama çiçeğimizi hem baştan hem de sondan birer tane kirpiğe tutturmamız gerekiyor. Aslında çiçek yuvasını biraz daha büyük düşünün. Aralarda da 3 tane yine kirpikli trabzan çimeni kalacak. Yapalım. 1, 2, 3, 5 tane yaparsak yeterli geliyor, öyle söyleyeyim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine 1, 2, 3 zincir. Hemen diğer tığ battıdan tutturdum. Ben hemen şimdi bunun yanına bir tane daha çiçek yuvası yapayım. İki renk göstereceğim bu sefer modeli. Hızlı bir şekilde bir tane daha çiçek yuvası yapıp dönüyorum arkadaşlar. Ben çimenime bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde bu çimeni yaparak yazmamızın kenarına bir tur dolanıyoruz. Verdiğim sayılara göre gidin. Eğer üst kısmı yapıldığında biraz sık bulursanız birazcık seyretmek için aradaki çimen sayısını arttırabilirsiniz. Hemen şimdi renkli ipime geçmek istiyorum. Burada pipet kullanacağız. Hızlı bir şekilde üst kısmına başlayalım. Mor ipimle başlıyorum. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim hemen birinci yuvadan. Buradaki ilk trabzanımızın tepesine sık iğne ile girdim, ipimi tutturdum. Oluşan ilmeği genişlettim. Pipetimi alıyorum. Pipetimin üstüne bunu geçiriyorum. Hemen bir yandaki ikinci trabzandan girdim. Yine geçirdim. Şöyle iki tane oldu. Biraz daha yakından göstereyim size. Sıradaki trabzandan giriyorum. İpimi çektim. İçinden geçtim. Pipetimi aldım. Şöyle oluyor arkadaşlar. Altta 16 tane trabzan yapmıştık. Dolayısıyla burada da 16 tane ilmek geçirmek gerekiyor. Pipetin üstüne şu anda benimki 4 oldu.
Sıra sıra hiç sekmeden geçiyoruz. Hemen yaptık. 7 oldu. 2, 4, 6 olmuş pardon. 7. 8. 9, 10. Sıra sıra yapıyoruz arkadaşlar. Sayarak gitmek. Biraz da ben aslında şu anda gösterdiğim için de sayıyorum. Zaten saymadan da yapsanız altta 16 tane yaptığımız için devam edebilirsiniz. Bir sayalım kaç tane oldu pipetimizin üstünde. Ona göre şimdi bir farklı bir şey yapmamız gerekecek. Sayıyorum ben. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 tane olması gerekiyordu. 16. Pipetimizin üstüne geçirmiyoruz. İlmeğimizi oluşturduk. Pipetimize geçirdiğimiz ilmeklerin boyuna uyacak şekilde bir örümcek yapıyoruz burada. Bu şekilde. Birazcık uzun oldu. Hatta biraz küçültebilirim. Örümceğimi yaptıktan sonra bu örümcekle şuradaki tepeden bir tutturuyorum önce. Şöyle göstereyim. Hemen hepsini birden çıktım. İlmeğime geçtim. Örneğimin ters yönünü döndüm. Sık iğneyle birinciden tek bir giriyorum. Alttaki örümcek ve bu girdiğimiz bir gibi düşünüyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2 tane ilmek sık iğneyle giriyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2 ilmek girdim. Bu şekilde tutturdum. Yine 1, 2, 3 zincir. Eğer ilmeklerimiz kıvrılmışsa onları düzeltiyoruz. Yine 1, 2, 3 zincir. Hepsine ikişer ikişer sık iğneyle tutturuyorum. 3 tane zincirimi çektim. Yine 2 tane ilmeğimden girdim. 3 zincir, 2 tane ilmeğimden tekrar girdim. Tekrar 3 zincir, tekrar son ilmeklerimden de girdim. Burada diğer taraftaki çimenimden sık iğne ile tutturuyorum. Bir tane zincir çektim. Örneğimin ön yüzünü döndüm. Şimdi bu tarafta asıl yapmamız gereken, bizi oyalayacak olan kısım başlıyor arkadaşlar. Buradaki 3 zincirimin altından giriyorum, sarıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 defa sardım. Hepsini birden içinden geçiyorum. Şu tuttuğum ipten tekrar giriyorum. Düğümlüyorum. Bir tane daha zincir çektim. Şimdi şurada oluşan boşluktan şöyle göstereyim.
Şuradaki boşluktan girdim. Sık iğne ile buradaki sık iğne sayısını 10'a tamamlayacağım. Yanına ikinci, yanına 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üstüne bir zincir çektim. Hemen bir sonrakinden 8 defa sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İpi tuttum. 8 ilmekten birden çıkıyorum. Tuttuğum yerden girdim. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne bir tane zincir çektim. Bu yuvadan ikinci, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptım. Buradan da bir tane zincir çekiyorum ve yine 8 defa saracağım. Sardım 8 defa. Şöyle çıkıyorum hepsini birden. Tuttuğum ipimden giriyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Şurada oluşan boşluktan sık iğne ile giriyorum. 10 tane buraya sık iğne yapıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane zincir çekiyorum. Burası 7 tane olacak arkadaşlar. Yine 8 defa sarıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İpimi tuttum. Hepsinin birden içinden çıktım. Yine buradan giriyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. Yine 10 tane sık iğne. 5. 6, 7, 8, 9, 10. Geri kalanı için bir tane zincir çekip devam ediyorum. Yine 8 defa saracağım.
İpimi tuttum. 8 defa sardım, içinden geçtim. Tuttuğum yerden giriyorum. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Buradan da aynı yuvadan girip 10 tane sık iğne yapıyorum. İkinci, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir zincir çektim. Son 2 tane kaldı. 8 defa sarıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsini birden çıktım. Tuttuğum yerden giriyorum. İpimi çıkardım. Gevşek bir şekilde düğümledim. Buraya yine 10 tane sık iğne yapıyoruz. Dördüncüyü yaptım. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir zincir çektim. Sonuncudayız. 8 defa sarıyorum. 5, 6, 7, 8. Hepsini birden ipimi tuttum. Hepsini birden çıktım. Sonra tuttuğum yerden tekrar girdim. Gevşek bir şekilde düğümledim. Yine buradan 10 tane sık iğne yapıyorum. Bitirişi de göstermek istiyorum size. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane zincirimizi çektik. Şurada örümceğimizi tutturduğumuz sık iğne var. Buradaki yeşil tepeye tutturmuştuk. O sık iğnenin önünden giriyorum. Buraya sık iğne ile tutturdum ipimi. Üstüne bir zincir çektim. Hemen kesiyorum burada ipimi dibinden. Şöyle bir göstereyim yaptığımız kısmı. Çok güzel oldu bence. Şöyle oluyor. Hemen diğerini de yapayım. Size son halini göstermek istiyorum. Ben diğer çiçeğimi de tamamladım arkadaşlar. Bence muhteşem oldu. Mutlaka deneyin. Çeyizlik özellikle düşünebilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Normalde çok fazla iri model sevmesem de bu modele hayran kaldım. Kalıp gibi oluyor. Mutlaka deneyin. Beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin eğer beğendiyseniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da paylaşıyorum. Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Dediğim gibi ben bayıldım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacakların ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin.